Arkadaşlar, kanala hoş geldiniz. Evet, BIST yüz tarafında dokuz bin iki yüz yirmi beş puandan işlem görüyor. yüzde bir nokta birlik bir düşüş var. Şöyle borsaya gün içerisinde baktığımızda dokuz bin üç yüz otuz puanı gördük ve saat on birden sonra hızlı bir şekilde aşağıya geldik. Yani aslında e, yataya yakın ama negatif bir seyirde işlem görürken bir anda e, hızla düşmeye başladık. Bu arada dokuz bin iki yüz sekiz puana da düştük. Tabii ki borsada işlem yapan e, kuruma baktığımızda hani kim dersek burada satan, aslında satan belli. Bankof'un iki nokta altı milyarlık satışı var. Hemen arkasındaki Info'nun üç yüz on altı milyon, H S B C'nin iki yüz seksen üç milyon, Ziraat'in iki yüz elli üç, Q N B'nin iki yüz otuz dört. Burada yabancı satıyor mu? Evet satıyor. Bankof, H S B C, Q N B'ye baktığımızda yabancının olduğunu çok rahat bir şekilde görebiliyoruz. Bankof'ta hepsi mi yabancı? Tabii Bankof'un içerisinde tamamıyla işlem yapanlar yabancı değil. Yerli de var. Yerli de ağırlıklı. Onu söyleyelim. Peki alan kim? Alan tarafta da İş Bankası sekiz yüz on sekiz milyon, Akbank altı yüz on dört milyon, Garanti üç yüz kırk sekiz milyon. Ya burada şöyle bir durum var. Evet, e, Bankof iki nokta altı milyarlık bir satışı var. Yani e, savaş başladığından beri İsrail borsasında gerçekten arkadaşlar düşmedi. E, tekrar bakalım. Evet, İsrail borsa endeksleri bugün de artıda. Bugün de yüzde sıfır nokta üçlük, hatta yüzde sıfır nokta üçün üzerinde artılar var. Ee, gördüğümüz gibi BIST yüz endeksinde yüzde birin üzerinde düşüş var. Bu şu demek oluyor. Borsadaki bir kere yabancı yatırımcı iyi niyetli olacak. Yerli yatırımcı iyi niyetli olacak. Burada hani bu neyin paniği? Bu kimi zarara uğratmanın telaşı. Burada tabii ki de e, burada endeksi yatırımcıları panikleterek aşağıdan mal toplama olayı. Yani savaşın içindeki borsalar bile bu kadar düşmüyorken bizim borsamızda e, maalesef ki maalesef iki yüz elli milyarlık büyüklüğü olan e, bir Bankof e, piyasaları mahvedebiliyor. Bu da maalesef diyoruz çünkü e, elimizden bir şey de gelmiyor. Şimdi halka arz hisselerine baktığımızda aslında sabah oldukça da fazla hissede artılar vardı. Ama geldiğimiz şu senaryoda e, birçoğu eksiye geçmiş durumda. Patek gün içerisinde yirmi iki onu da gördü. E, iki nokta sekiz milyon lot alıcılı, dört nokta yedi milyon lot satıcılı. Oyak iki nokta iki milyon almış, Bulls bir nokta üç milyon almış, satan da İş Bankası dört nokta bir milyon, Gedik iki nokta iki milyon, Bankof altı yüz on beş bin lot satmış. Balsu Gıda'ya bakalım. beş yüz elli sekiz bin lot alıcılı, beş yüz kırk iki bin lot satıcılı. Q N B iki yüz kırk yedi bin lot alırken Bankof üç yüz bin lot satmış.
Bulls girişime bakalım. üç yüz otuz üç bin lot alıcılı, bir nokta iki milyon lot satıcılı. İş Bankası üç yüz on sekiz bin lot almış. Bankof altı yüz yetmiş bin lot satmış. Kalyon P V yüz on bir bin lot alıcılı, iki yüz kırk bin lot satıcılı. Bankof seksen üç bin lot almış. Garanti doksan sekiz bin lot satmış. Enda Enerji yüz yirmi bin lot alıcılı, iki yüz kırk bin lot satıcılı. Tacirler elli bir bin lot almış. Bankof yüz yirmi bin lot satmış. Vişne Madencilik yüzde beş artıda bir milyon dokuz yüz kırk bin lot alıcılı, yüz otuz yedi bin lot satıcılı. Tera altmış iki bin lot almış. Bankof elli bin lot, A bir Kapital seksen sekiz bin lot satmış. Destek Finans, Finans on üç bin lot alıcılı, seksen sekiz bin lot satıcılı. Tacirler otuz yedi bin lot almış. Bankof yirmi üç bin lot almış. Satan Ziraat yirmi dört bin lot satmış burada. Bigen'e bakalım, yüzde altıda bugün düşmüş. İki tane taban yaptı. Üzerine yüzde yedide düşüş var. beş milyon lot alış tarafında, üç buçuk milyon lot satış tarafında. Info dört nokta dört milyon almış. Satan Ünlü beş milyon sekiz yüz elli bin lot satmış. Seranit Granit altı yüz elli bin lot alıcılı, bir milyon doksan bin lot satıcılı. Deniz seksen yedi bin lot almış. A bir Kapital iki yüz yirmi bin lot satmış. Mopaş yüz seksen sekiz bin lot alıcılı, iki yüz yetmiş bin lot satıcılı. Bankof seksen altı bin lot almış. Info yüz seksen iki bin lot satmış. Akfen İnşaat bir milyon yüz elli bin lot alıcılı, bir milyon sekiz yüz elli bin lot satıcılı. Gedik yüz otuz dört bin lot almış. Satan Halk yüz altmış altı bin lot. Bankof yüz yirmi yedi bin lot satmış. Sümer Varlığa bakalım. bir milyon yüz bin lot alıcılı, yüz altmış bin lot satıcılı. Bankof altmış altı bin lot almış. Satan Ziraat doksan bin lot satmış. Armada Gıda yüz kırk bin lot alıcılı, iki yüz kırk bin lot satıcılı. İş Bankası yetmiş üç bin lot almış. Osmanlı yetmiş beş bin lot satmış. Özata Denizcilik hareketli, yüzde üç hareket var. yirmi altı bin lot alıcılı, altmış iki bin lot satıcılı. Info otuz iki bin lot almış. İş Bankası yirmi dokuz bin lot satmış. Şöyle bakalım tekrar. Altınay Savunma'da dün biliyorsunuz Bulls girişim tarafından bir hisse alım açıklandı. bir nokta üç milyon lot alıcılı, bir nokta dört milyon satıcılı. Gedik yüz elli bin lot almış. Akbank iki yüz seksen altı bin lot satmış. E, Koton'a bakalım, yüzde üç yükselişte beş yüz kırk yedi bin lot alıcılı, üç yüz yetmiş üç bin lot satıcılı. İş Bankası dokuz yüz bin lot alırken Garanti'de dokuz yüz kırk altı bin lot satmış. Onur'da yüzde dört artıda yüz bin lot alıcılı, üç yüz kırk bin lot satıcılı. Ziraat yüz elli bin lot almış. Bankof iki yüz yirmi bin lot satmış burada. Evet, Kuzey Boru'daki yine haberle beraber haberi e, detayını vermiştik. bir nokta bir milyon lot alıcılı, iki nokta iki milyon lot satıcılı. Info bir nokta üç milyon almış. Bankof bir nokta yedi milyon satmış. Gün içerisinde de en yüksek on üç elli altıyı görmüş durumda.
Evet, dün kapanışta yine Tüpraş'la alakalı Nestle fiyat marjlarını vermiştik. E, Nestle marjlarını. Burada da iyi bir e, bilanço gelebilir demiştik. Bugün de yüzde iki nokta üç artıda bir milyon altmış bin lot alıcılı, bir buçuk milyon lot satıcılı ünlü bir nokta iki milyon almış. Bankof bir nokta yedi milyonu satmış. Evet, bankalar sabah açılışta aslında yüzde bir ve üzerinde artıdaydı. Ama daha sonra eksiye gelen bir piyasa e, onları da negatif etkiledi gördüğünüz gibi. Evet, durum bu şekilde arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Bol kazançlar.